Bence güzel öyle. Düz duruyorsun şu anda gibi. Yoruldun mu? Ben yapayım mı? <laughs> Al, kar istiyordun. Al oyna istediğin kadar.
Hazır mısın?
Değilim. O arabanın tekerleğin arkasındakileri almayacaksın mı? Asıl tutacak olanları bıraktın.
Buradan gideceğim. Şöyle gideceğim.
Evet, su depolarına değsin karlar.
Aha.
<laughs>
Tamam dümdüz. Kaptır kaptır kaptır. Kaptır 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 kaptır. Tamam. Kıpırdama işte, güzel değil mi öyle?
Bence de güzel. Yeter, daha ne kadar gireceksin içeriye?
Kal öyle, batıracaksın kendini iyice. Kal öyle kal.
Sadece sol arka biraz yukarıda sanki ama.
Kal bakalım, olmuyor mu böyle? Sen daha da mı yukarı gittin?
Yavaş yavaş. Orada bir şey yok bence. Sağ, sol tekerleği yapman lazım. Yine karlar geliyor. O da tuzlu kar ama yumuşak diye herhalde. Sol boşta.
Gömme gömme daha.
Dur bakayım, dur işi biraz bakayım.
Sol ön boştan dönüyor.
Bekle, gidecek misin? Dayanayım arkadan. Yok yok olmaz.
Yok, çıkmaz oradan.
Araba çok ağır. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Daha ne kadar gideceğim geri ki?
Yok geri değil ya. Yatarken
Ha.
Biraz sola eğimli duruyor. Sağ arkası yukarıda.
yalpalamayalım diye.
Bizim Vanlarda da bu kötü işte, ayarlayamıyorsun.
<laughs>
Evet.
O zaman şunun altına bir şey sokalım. Ne buluruz?
Artık o kadar yamuk da olsun canım. Ya şimdi konfora alışınca insan düzgün olsun istiyor.
O açtığın yer de oldu.
Yoksa çadırda biz ne eğimlerde yattık.
Tabii doğru.
<laughs> Düz duruyor. Düz. A- Az önceki gibi yüksek değil.
Az bir şey var da önemli değil o kadar da. Ne olacak yani?
Bulunduğumuz bölgenin otoparkı tamamen kapalı.
Gömülecek, gömülecek.
Dur bana bak, bunun şeyi var ha.
Tekerlek kırılacak.
Sürtüsü var bunun.
O kadar gitmeyeceğim zaten.
Yok şu büyükler.
Efo, sen bizim demiri aldın mı burada?
Aldım.
Hayır belki kar- şey yönlenir.
İlk başta ben yaptım, oldu.
Oldu ilk bay altı basıyor. Yani karavanın altı baş.
Çekimciler. Ben de yanınıza geleyim o zaman.
Dönüyor. Allah maşallah.
Ne?
Ya bu vinç olmasaymış.
Bakayım. Herkülüm benim. <laughs> Tek başına itiyormuşsun gibi gözüküyorsun.
Bu vinç olmasaymış.
Çok güzel oldu. <laughs>
Yok çekmiyor ya.
Araba kalkıp teker buraya geç.
Çekmiyor.
Evet, yarısı gölge yarısı güneş.
Tamam. Çekiyor.
Abi sen de sarmasın.
Abi anca buraya kadar kendini düzeltecek o. Bas sen gelecek.
Çek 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 çek.
Az kaldı. Son on saniye.
Hala tutuklanıyor. Bak şuraya bak.
Dur. Biraz daha yapalım. Boşalt biraz sen.
Tamam ya, çıktı. Aa, yeriniz çok kocaman boşaldı.
Hadi geçmiş olsun. <laughs>
Yavaş abi. Yavaş.
Ver gözü ver.
Bas bir daha. Sağ taraf boşa dönüyor. Sağ ön tekerin.
Hangisi dönüyor?
Sağ ön. Sol değil. Sol tuttu. Sağ taraf boşa dönüyor.
Yukarıda kaldı ya. Devam.
Bas. Hop.
Bir tanesini attı.
<laughs>
Bu taraftaki gitti.
Evet, onu altı attı.
Hemen ayağının altında. Aynen gel. El freni falan çekik değil değil mi? Devam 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 devam. Çok güzel çok güzel. Gel gel gel. Dur dur gömülüyor. Tam kurtardı zannettim ama.
Evet. Orada yumuşak kara denk geldi yine.
Evet. Onu koy buraya. Orası gerek kalmayacak muhtemelen. Tamam. Tamam, buradan zaten ağırlık burada.
Tekin ne yaptın ya?
Hangisi o?
Öteki bunun arkasında kaldı.
Öteki burada. Bunun arkası şurada arada. Ne aldı? Gene bilmiyorum. Aynen öyle.
Gel.
Bir daha. Bir daha devam et işte, orada bırakma. Olmadı, dur. Dur dur, bu taraf bu taraf bu taraf patinaj yapıyor.
Öbür taraf.
Orayı da koyacağız.
Palet olmasa çıkma gibi şansın yok.
Orası fazla yükseğe geldi değil mi?
Evet. Manevra yapamadığım için.
Şuradan aşağı ineceksiniz. İlk sol hemen. Yani lavabo arıyorsanız da Karina Otel'e doğru gideceksiniz. Camide bir şey yapamazsınız.
Yardım geldi.
Tuvaletlerin hepsi kapalı. Karina Otel.
Yardım ekibi. <laughs>
Yardım ekibi.
Sola döndüğünüzde direkt Karina Otel'in içine girin.
Ne yapıyoruz?
Ya paletlerle ilerliyor bayağı ama orada bir takılır bir
Sağda tuvaletler var.
Arka lastiklerin önü açılacak mı?
daha.
Açıldı.
Açıldı mı?
Açık açık açtı Tolga. Hop.
Hop.
Dur dur tamam. Dur zorlama.
Dur, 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 zorlama. Gelmez yani. O yine şey. Biraz kadar yapsana.
Efe yardıma mı geldin? <laughs> Gel beraber izleyelim. Montunu giyseydim. Bugün çok güneş yok, dışarısı çok sıcak değil.
Dudakları şişmiş.
E, o palet biraz yan döndü. Ama bu taraf asıl batan yer.
Şimdi böyle yapacaksın ya. Böyle geleceksin ya.
Heh.
Oradan.
O paletin altı biraz buz ya.
Gel ya, tamam.
Fırlatıp atıyor alta.
Gel ben basacağım şimdi ona, sen. Kaan Bey böyle koltuğu kullanarak ufak ufak, evet,
Ufak ufak.
İkinci vites.
yoksa fırlatıp atıyor. Direksiyon, direksiyon, direksiyon sollu. Sollu gel. Gel sollu. Gel. Gel gel gel. Gel şimdi gel gel gel. Bak şimdi bire. Gel. Çık, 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 devam et.
İşte öbür palet çok çapraz kaldı.
Gel şimdi. Gel. Neyse şey şey gidiyor.
Lan ya.
Yavaş yavaş gidiyoruz yani. Biraz böyle düz geldi Tolga. Şurayı iyice. Öbür türlü etek buraya takılacak. Arka lastik yine gelemeyeceğiz oraya. Tamam. Batanacak. Şurayı almamız lazım. Evet, şurayı alalım.
Bence ezer orayı. Yumuşak var. Sıkıntı yok orada da.
Yok ama yine engel olacak. Batacak burada.
Bir kalıyor.
Bunu ters koyayım abi. Şeyler, alttakiler var ama bunlar yetmiyor herhalde.
O zaman Geldik, geldik.
Tek palete baktın mı?
Ondan Yok yok kırmaz.
Kırmasın yani.
Oturmuş bayağı ya. Az önce çok havada duruyordu.
Biraz daha böyle geleceksin, tamam mı? Bana doğru.
<laughs>
Bana doğru. Tamam, gelin böyle şimdi.
Yavaş.
Tutmadı.
Palet üstüne çıkamadı.
Gel bir motor geldim abi. Dur bakayım. Koyun mu? Büyük şöyle bırak.
Ben içeriye bırak.
Onun için şey yok. Sen niye bırak?
Telefonu şey yapacağım, şarja takacağım, adam kablo var.
Tamam ya, ne abi? Ha şimdi oldu. Aynen öyle. Ben basacağım ona zorla. Ben geçerim. Gördün mü? Buraya bu tarafa doğru. Tamam mı? Aynen öyle. Vay anasını.
İlk dişe tutunamadı bir türlü ya.
Aldı. Bir dakika.
Dur.
Al bir geri, biraz geri al. Alabiliyor musun? Geri al.
Yavaş.
Gitmiyor, geri de gidiyor. Şimdi gidelim. Gel şimdi bakalım deneyelim. Yok. Fazla zorlama, debriyaj kopacak.
Evet, koptu.
Fazla oyun yani. Üzerine almayalım.
El bırak bence, çok şeye burada tutmuyor.
Tamam, bırak bırak.
Hadi bakalım arkadan itelim.
Ben hazırım.
Bir, iki, üç.
Çıkıyor, az kaldı. Evet.
Devam, devam. Tamam, evet.
Sol taraf battı. Paletten düştü galiba. Evet, paletten düşmüş.
Al bunu. Bunu altına koyalım güzel bunu. Mesela pıtı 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 pıtı. Santim santim. Gel bakalım şimdi. Bana doğru. Tam bana doğru geleceksin. Gel gel gel. Gel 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 gel, bırakma. Gel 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 gel. Yürü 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 yürü.
Devam.
Yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü. Devam et. Sakın bırakma.
Devam devam.
Ha, tamam.
<laughs>
Haydi. Lan bravo güzel.
Tebrik ediyorum hepinizi. <laughs>
Ya.
Ya araba gitmeye niyetlenmeseydi biz kalacaktık da. <laughs> Kendi gidesi var.
Yoksa araba ilginç ya.
Ellerinize sağlık.
Hadi.
Oy.
Gözün aydın.
Bir bıraksan yine kalacağız burada.
Çıktık valla.
<laughs> Burada yine kalacağız.
Burada iyi ki devam etti yine.
Burada takılmadı evet hiç.
Takılmadı.
İyi oldu, güzel oldu.
İyi iyi. Güzel kurtardık.
Ama dumanımız tutuyor yani. Dumanı şey.
Evet, soba yanıyor hala içeride bu arada.
Soba yanıyor içeride.
<laughs>
Baksana çıktığımız yer. Depolar falan komple karın üstüne oturdu ben girdiğimde.
Abi bak kara beden sen ha işte. Onun için ama çıktık yine ya vallahi ben
Ondan oldu.
Ha,
Vallahi
sana söyleyeyim mi?
oraya da çekeyim dur.
ben daha çok uğraşırız diyordum.
Biz girerken kar vardı zaten çok.
Evet. Ben bunun böyle olduğunu bilmiyordum. Diyorum niye oturuyor orada?
Aa.
Boya bak. Altı oturmuş. Bak oturmuş altı.
Tabii tabii. Deponun bağlantıları onlar. <laughs>
Bunun için benim babasının çalıştığı yer.
Webasto'nun çalıştığı yer.
Baksana.
Evet.
Egzozun olduğu yere bak.
Evet.
Buzlar.
Bak Webasto'nun çalıştığı yer.
Aa, Webasto açmış orayı. <laughs> Şurası su depolarının izleri. <laughs>
Aynen bak. Güzel, çok güzel oldu.
Şu arkadaki duvar. <laughs>
<laughs>
Vay be.
Evet.
Hadi git. <laughs> Göremiyorum da aynadan. <laughs> Bakıyor mu bakmıyor mu?
Sis yapayım mı sis?
<laughs>
Evet sevgili dostlar, videoda da izlediğiniz gibi karavan hayatının her zaman böyle müthiş manzaralar, müthiş koylar, müthiş denizler, böyle dört dörtlük bir olayı yok.
Hep keyif, hep keyif, hep keyif değil yani.
Yani kameranın arka yüzünde biraz önce izlemiş olduğunuz görüntüler var. Sizlere o güzel görüntüleri aktarabilmek için çok ciddi bir emek sarf ediliyor.
Bu arada izlemediyseniz bir önceki videoda bu anların keyifli dakikalarını da izleyebilirsiniz.
Evet, mükemmel görseller eşliğinde ve dört K yayınladık o videoyu. Çok keyifli bir video oldu bizim için. Biz cefasını çektik ama sefasını da fazlasıyla sürdük. Eğer sizler de bizim sefamıza ortak olmak isterseniz bir önceki videomuzda lütfen kaçırmayın.
Yani karavan hayatı her zaman internette gözüktüğü gibi keyifli değil. Arka planda çekilen çileler, <laughs> yaşanan zorluklar da bolca var.
İzlediğiniz yirmişer dakikalık ya da kırkar dakikalık o müthiş manzaralar, harika görseller, müthiş, ee, kurgular maalesef o kadar kolay olmuyor. İşin altında çok büyük bir emek var.
Arkada çok dönen işler var yani.
<laughs> Biz size bütün doğallığıyla bunları yansıtmaya çalışıyoruz. Bu izlemiş olduğunuz video biz karavanı ilk yaptığımız yıla ait bir video. iki bin yirmi bir yılından bir video. Biliyorsunuz biz bir süredir Bursa'dayız. Karavanımız arızalı ve ikimiz de, hatta Max de dahil olmak üzere üçümüz de hastalıklarla boğuştuk. Şimdi de ev işleriyle biraz ilgileniyoruz. Biraz maddi yönden kendimizi toparlamaya çalışıyoruz ki karavanımızı yaptıralım. O yüzden sizlerden de uzak kalmamak adına daha önce paylaşmadığımız bu muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşmak istedik. Umarız beğenmişsinizdir.
<laughs> Beğendiyseniz yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve destek olmak isterseniz de katıl aboneliği ya da video açıklamalarında bulunan linklerden makromelerimizi satın alarak ya da bize kahve ısmarlayarak bize abone, bize destek olabilirsiniz.
Evet. Bu duyduğunuz şılap şılap ses de Max'in su içme sesi.
Belki gelmiyordur dedim.
Kendisi gayet iyi. Ama muhtemelen kamerada çıkıyordur.
O zaman bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.